Merhaba arkadaşlar, fiziki yeterlilik sınavlarına yönelik istasyon çalışmaları ile birlikte olacağız. Bugünkü istasyon çalışmamız önümüzdeki en yakın sınav olan POMEM sınavının birinci etabı sıçrama tahtası olacak. İlerleyen süreçlerde diğer fiziki yeterlilik sınavlarının istasyon çalışmalarının videolarını da sizlere çekip paylaşacağız arkadaşlarımızla. Öncelikle birinci istasyonumuz olan sıçrama tahtası nedir, nasıl yapılmalıdır, püf noktaları nelerdir, sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Geliş, sıçrama tahtasından atlayış ve sıçrama tahtasını bitiriş şeklinde üç etapta anlatacağız ve bu istasyon ta-, istasyonu ve bu istasyonu evlerimizde nasıl yapabiliriz sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle sıçrama tahtasına gelişten başlamak istiyorum. Potasenin karşısına geçtiğimizde çıkış ayağımızı kendimizin ayarlaması gerekiyor. Çıkış ayağımız arkada, destek aldığımız ayağımız önde olması gerekiyor. Ve çıkış yaptığımızda destek ayağımızı kesinlikle geriye veya önce bunu ileriye geriye doğru yapıp ondan sonra çıkış almamamız gerekiyor. Çıkış ayağımız arkada, destek ayağımız sabit bir şekilde sadece ondan kuvvet alıyor olmamız gerekiyor. Çıkış pozisyonumuzda bir, iki, üç dediğimizde aynı anda iki ayağımızı seksenin yanına getirmemiz gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız seksenin ortasına kadar koşuyor, sonuna kadar koşuyor. Aradaki mesafeyi koşarak kat etmek demek bizlerin zaman kaybı anlamına gelir. Burada üç adımı neden gösteriyorum? Çünkü arkadaşlarımız bu yanlışı yapıyorlar. bir, iki, üçü getiriyor, ondan sonra dördüncü ayağını yanına getiriyor, bulunduğu yerde sekiyor, ondan sonra sekme hareketini yapıyor. Arkadaşlar bunu buna alışacağımıza doğrusunu öğrenirsek, çünkü nasıl gelirseniz o şekilde gideceği için iyi gelip iyi gidin daha iyi olacaktır sizlere. Öncelikle üç ayakta gelmeyi öğrenelim. Bunu çok iyi yapabilen arkadaşlarımız iki ayakta da yapabilirler. Arkadaşlarımız zaten bunun için de sizlere gösterimde bulunacaklar. bir, iki, üç yaptığımızda ayak parmak uçlarımız yerde, topuklarımız havada olacak bir şekilde vücudumuz karşıya bakıyor. Ellerimizden alabiliyorsak destek, ilerleyen süreçlerde sekmeyi öğrendikten sonrasında ellerimizi yana alabiliriz arkadaşlar. Yine bu sizin nasıl yaptığınıza bağlı olan bir şey. Bizler sadece arkadaşlarımıza öncelikle öğrenmeleri için ellerimizden destek almamız gerekiyor, gerektiğini söylüyoruz. Unutmayın ki ayaklarınızın gücünün bittiği yerde kollarınızın gücü de başlar. Pozisyonum bu şekilde, ayak parmak uçlarım sekeceğim noktayı gösteriyor. Topuklarım tamamıyla havada ve vücudum dik karşıya bir şekilde bakıyor. Vücudunuzu aşağı doğru eğerseniz düşme potansiyeliniz artar. O yüzden yapabiliyorsanız ileriye, yapamıyorsanız önüne doğru bakmanız gerekiyor. Sektiğimde ise ayaklarımı topuk kısmına doğru çekerekten Getirip tekrardan sektiğimde ayaklarım sekeceğim yönü gösteriyor ve sektiğimde ellerimden kuvvet alabilirim. Arkadaşlar topuklarımız kesinlikle yere düşmemesi gerekiyor. Eğer topuklarımız yere düşerse tekrardan onu kaldırıp bir e, kuvvet harcamamız gerekiyor. Bu yüzden biz arkadaşlarımıza ayağımızda sanki topuklu ayakkabı varmışçasına düşünün. O yüzden ayaklarınızı kesinlikle topuklarınızı yere değdirmeyin diye uyarılarda bulunuyoruz. Sizler de buna dikkat ederseniz çok iyi olur. Sekseğe gelecek olursak da arkadaşlar, sizlerin bir anda altı tane sekmeyi beklemeniz çok doğru bir davranış değil. Bu yüzden kendinize bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Bu iki olabilir, üç olabilir. Çünkü neden? Arkadaşlarımız geliyor, bir anda altı tane sekmek istiyorlar, başaramıyorlar, moral olarak geriye düşüyorlar. Hayır arkadaşlar, geldim, hedef belirledim, iki tane yaptım. Ondan sonra üç, dört, beş, altı çıkartabilirsiniz. Yanlış nerede burada arkadaşlar? Yanlışı şu şekilde yapıyoruz. Arkadaşımız geliyor, olduğu yerde sekiyor, sekiyor bir daha olduğu yerde. Bunu yapıyor. Bunu alışkanlık haline getireceğinize hedef belirleyerek ilerlerseniz daha iyi olacaktır. Arkadaşlar birer kez gösterelim sizlere zahmet. Hocam iki adımda gelişi gösterir misin? Bir, iki. Evet. Gelişi gösterelim sadece hocam. Üç adımda. İki adım oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hocam üç adımda gösterir misin? Bir, iki, üç. Teşekkürler. Şimdi çıkış noktası, seksenin ilerleyiş noktası nasıl olması gerekiyor? Verilen iki buçuk metrelik, burada göstermek istiyorum. Verilen iki buçuk metrelik mesafeyi eğer ortasında başlarsanız geri, yani önde kalan kısmı koşarak gelirseniz bu size zaman kaybettirir. O yüzden seksenin başından başlayaraktan, sekerekten altı tane sekiyor olmanız size zaman kazandıracaktır arkadaşlar. Çünkü burayı minimum adımda geldiniz, başarılı oldunuz. seksenin de başından başlayaraktan altı tane sekerek ilerlediniz. Bitiş noktanız da seksenin sonunda olursa muazzam olur. O yüzden çıkış noktasını da göstermek istiyorum altı tane sektikten sonra. Çıkışımız nasıl olmalı arkadaşlar? Son seksekteyim. beşinci seksekten altıncı sekseğe sekiyorum. Biz neden sağdan giriyoruz bu arada? Bir sonraki etaptaki e, tekerlek istasyonu sağ taraftan başladığı için sağ taraftan başlayıp altıncı sekseğimizde sağ tarafta bitirmek istediğimizde sekseye, seksekten çıkış pozisyonumuz nasıl olması gerekiyor? altı dediğimizde bir ayağımız hafif geride. Bazı arkadaşlarımız tek düşüyor. Bu bizim için hata. Ya da çok açık düşüyor. Yine bu bizim için hata. Çünkü çıkış yapacak bir postür ve pozisyon alamayız. O yüzden hafif geride, aynı başlangıç noktasında olduğu gibi öndeki destek ayağımızı geriye doğru çekmeden sabit bir şekilde duruyor. Düştük ve devam ediyoruz. Tekrardan gösteriyorum. beşten altıya sekiyorum. beş, altı. Çıkış pozisyonumuz olmalı. Şimdi burada göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Öncelikle şunları çekelim.
Buraya geldiğimizde de arkadaşlar ben sizlere üç adımda gelişi, seksekte sekmeyi ve ilerleyişi göstereceğim ve çıkış noktasını göstereceğim arkadaşlar. Hazırım. Destek ayağım önde, çıkış ayağım arkada. Destek ayağımdan sadece kuvvet alıyorum. bir, iki, üç yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çıkış pozisyonu hazır bir şekilde çıkıyorum. Hocam iki adımda gelişi gösterir misin? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve çıkış pozisyonu hazır bir şekilde düştü. Bir sonraki etaba çok rahat bir şekilde çıkış yapabilir. Hocam gösterebilir miyiz? bir, iki adımda geldi. Sekmeye başladı. beş, altı çıkışı yaptı. Bir sonraki istasyona çok rahat bir şekilde. Hocam gösterebilir miyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bunu evde nasıl geliştirebiliriz? Geliştirebilirize gelecek olursak da iki sandalye arasına bağlayacağımız iple yer minderini dik bir şekilde çevirerekten yapabiliriz. Veya gölge çalışması yapabiliriz. Burada sekerken sanki seksekten sekiyormuşçasına düşünerekten yapabiliriz. Dediğim gibi kendinize bir hedef belirleyin. O hedefe ulaşın. Ondan sonra ilerleyen süreçlerde zaten altı tane, on tane sekebilecek seviyeye gelirsiniz. Burada kuvveti nasıl kazanabiliriz? altı tane sekmeyi başardıktan sonra ben bunu yaptım, tamam ben bunda başarılıyım demek de çok doğru bir davranış değil. Kendimizi altı tane sektikten sonra bunda daha iyi olabilmek için yedi, sekiz, dokuz, on yapabiliyorsak on, on iki kadar sekersek bunda hem hız olarak ilerleriz hem de kuvvet olarak bacaklarımız yorgunluk, yani bacaklarımız çok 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 yorulmamış olur. Evet, son kez geliş, çıkışı göstermek istiyoruz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Buyurun hocam. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Mesela hocamız hata yaptı. Hata yapmasının sebebi ne? Hocamız kendisini sağa sektirirken vücudunu, yani üst tarafını sola doğru verdiği için otomatikman vücut bu tarafa gitti. Hocamız vücudunu dik tutsa, hiçbir şekilde karşıya bakıp da hani hareketi yaparken karşıya bakıp kendinden emin bir şekilde yapıyor olsaydı yine çarpabilirdi. Ayağı belki çarpabilirdi ama düşme tehlikesini ortadan kaldırmak için önlem alınmış olurdu. Hocamız kendisini sola doğru yatırdığı için, yani vücudu sola doğru gittiği için ve ayağı da takıldığı için otomatikman hata yaptı. Hocam gösterebilir miyiz? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben de son kez göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Çıkış pozisyonumu hazırlığımı yaptım. Öndeki ayağım sabit. Kuvvet alıyorum sadece ondan. Arkadaki çıkış ayağım hazır. Çıktım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, POMEM sınavının birinci etabı olan sıçrama tahtasıyla sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki videolarımızda diğer istasyonlarla birlikte sizlerle olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.